yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki kalem aşısı yapmak için uygun bir zamandayız. Mart, Nisan ayları kalem aşısı için en uygun zamanlardır arkadaşlar. Siz de yabani meyve ağaçlarını daha iyi çeşitlerle aşılayarak daha kaliteli ve bol meyveler hasat edebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz erik ağacımız aslında kaliteli, iyi bir çeşit fakat bol çiçek açmasına rağmen meyve tutumu yapmamakta. Sanırım kendine verimli değil. Bu yüzden uygun bir tozlayıcıya ihtiyaç duymakta. Tozlayıcı olabilecek bir çeşitten bir dalına aşılama yapacağım. Bu videomuza hoş geldiniz diyorum. Aşılama sonucunu video sonunda da görebilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenip bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Aşı yapacağımız dalı testere yardımı ile kesiyoruz. Testere ile zedelenen dokular keskin bir bıçak ile kesilerek düzeltilir. Burada özel aşı bıçakları kullanabileceğiniz gibi normal bıçakları da kullanabilirsiniz. Bıçağın keskin olması yeterlidir bu iş için. Kestiğimiz dalı bıçak yardımıyla bıçağı yavaş yavaş vurarak yarıyoruz. Bu yarma işleminden dolayı bu aşıya yarma aşı denmekte. Aşı yapacağımız kalemin ucu üç beş santim uzunluğunda hafifçe meyilli bir şekilde kesilir. V şeklinde keserek hazırladığımız kalemimizin bir ucu kabuklu kalacak şekilde olmalıdır. Bu kabuk kısmından aşımız buradan tutacak. Tornavida ya da ucunu sivrilttiğimiz bir dal parçasıyla kestiğimiz bölge açılarak iki tarafına hazırladığımız kalemler yerleştirilir. Gördüğünüz gibi kabukları bu şekilde hafifçe bıçağı sürterek kaldırıyoruz. Bu şekilde kaynaşma daha iyi olmakta. Anaç ve kalem kabukları birbirine değecek şekilde güzelce kalemlerimizi yerleştiriyoruz. Burada kabukların birbirine temas etmesi çok önemli. Eğer ki biraz ileride ya da içeride olursa aşımız tutmayacaktır. Diğer kalemi de yerleştirdikten sonra ortadaki kılavuz çubuğumuzu kaldırıyoruz. Aşı bantlarıyla ya da benim kullandığım gibi elektrik bantlarıyla aşı bölgemiz güzelce sarılır. Aşı macunu ile açık olan her yeri güzelce kapatıyoruz. Bu bölgelerden hava almaması çok önemli. Bu yüzden aşı macununu sürerken dikkatli olmanız önem arz etmekte.
Kalemlerin en uç kısımlarına da yine aşı macunundan sürüyoruz. Diğer alt kısımlarına da beyaz tavan boyasından sürüyoruz. Bu sayede kalemlerimiz nem kaybetmemiş olacak. İki hafta sonra ağacımızı kontrol için geldiğimizde ağaçlarımız gördüğünüz gibi bolca çiçek açmış. Videonun başında da söylediğim gibi bu çiçekler meyveye dönmemekteydi. İnşallah bu yaptığımız aşı da ileride çiçek açarak bu tozlaşma olayını gerçekleştirmiş olacak. Evet, aşıyı yaptıktan bir ay sonraki aşılarımızın son durumunu görmektesiniz. Artık sürgünlerimiz gayet güzel bir şekilde sürmeye, büyümeye başladılar. Aşımız tuttu arkadaşlar. E, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu aşı videomuz umarım e, sizler için faydalı olur. Bizleri takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.